Modern Türkiye, can çekişen şark istibdadı içinden tarihte eşi olmayan bir adam, Türklerin atası Mustafa Kemal Atatürk tarafından yaratılmıştır. Şimdi mucizeler yaratan bu Türk'ün hikayesini göreceksiniz.
Mustafa Kemal Atatürk'ün yurt içi etkinliklerinden görüntülerle yaşam hikayesini sizlerle paylaşıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te Koca Kasım Mahallesi, Islahane Caddesi'ndeki üç katlı pembe evde doğdu. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır. Mustafa Kemal Atatürk'ün beş kardeşinden dördü küçük yaşlarda öldü, sadece Makbule bin dokuz yüz elli altı yılına kadar yaşadı. Küçük Mustafa öğrenim çağına gelince, Hafız Mehmet Efendi'nin mahalle mektebinde öğrenime başladı. Sonra babasının isteğiyle Şemsi Efendi mektebine geçti. Bu sırada babasını kaybetti. Bir süre Rapla çiftliğinde dayısının yanında kaldıktan sonra Selanik'e dönüp okulunu bitirdi. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne kaydoldu. Bir süre sonra bin sekiz yüz doksan üç yılında askeri rüştiyeye girdi. bin sekiz yüz doksan altı bin sekiz yüz doksan dokuz yıllarında Manastır Askeri İdadisini bitirip İstanbul'da Harp Okulu'nda öğrenime başladı. bin dokuz yüz iki yılında teğmen rütbesiyle mezun oldu, Harp Akademisi'ne devam etti. on bir Ocak bin dokuz yüz beşte yüzbaşı rütbesiyle akademiyi tamamladı. bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz yedi yılları arasında Şam'da beşinci Ordu emrinde görev yaptı. bin dokuz yüz yedide kıdemli yüzbaşı oldu. Manastır'a üçüncü Ordu'ya atandı. on dokuz Nisan bin dokuz yüz dokuzda İstanbul'a giren Hareket Ordusu'nda Kurmay Başkanı olarak görev aldı. bin dokuz yüz on yılında Fransa'ya gönderildi. Pikardi manevralarına katıldı. bin dokuz yüz on bir yılında İstanbul'da Genelkurmay Başkanlığı emrinde çalışmaya başladı. bin dokuz yüz on bir yılında İtalyanların Trablusgarp'a hücumu ile başlayan savaşta Mustafa Kemal, bir grup arkadaşıyla birlikte Tobruk ve Derne bölgesinde görev aldı. yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on birde İtalyanlara karşı Tobruk Savaşı'nı kazandı. Mart bin dokuz yüz on ikide Derne Komutanlığı'na getirildi. Ekim bin dokuz yüz on ikide Balkan Savaşı başlayınca Mustafa Kemal, Gelibolu ve Bolayır'daki birliklerle savaşa katıldı. Dimetoka ve Edirne'nin geri alınışında büyük hizmetleri görüldü. bin dokuz yüz on üç yılında Sofya Ateşe Militerliğine atandı. Bu görevdeyken bin dokuz yüz on dört yılında yarbaylığa yükseldi. Ateşe militerlik görevi Ocak bin dokuz yüz on beşte sona erdi. Bu sırada Birinci Dünya Savaşı başlamış, Osmanlı savaşa girmek zorunda kalmıştı. Mustafa Kemal, on dokuzuncu Tümeni kurmak üzere Tekirdağ'da görevlendirildi. bin dokuz yüz on dört yılında başlayan Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal, Çanakkale'de bir kahramanlık destanı yazıp, İtilaf devletlerine "Çanakkale geçilmez" dedirtti. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Boğazı'nı geçmeye kalkan İngiliz ve Fransız donanması, Ağır kayıplar verince, Gelibolu Yarımadası'na asker çıkarmaya karar verdiler. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte Arıburnu'na çıkan düşman kuvvetlerini Mustafa Kemal komutasındaki on dokuzuncu Tümen, Conkbayırı'nda durdurdu. Mustafa Kemal, bu başarı üzerine albaylığa yükseldi. İngilizler, altı yedi Ağustos bin dokuz yüz on beşte Arıburnu'nda tekrar taarruza geçti. Anafartalar Grubu Komutanı Mustafa Kemal, dokuz on Ağustos'ta Anafartalar galibiyetini kazandı. Bu zaferi on yedi Ağustos'ta Kireçtepe, yirmi bir Ağustos'ta ikinci Anafartalar galibiyeti takip etti. Mustafa Kemal, Çanakkale Savaşlarından sonra bin dokuz yüz on altıda Edirne ve Diyarbakır'da görev aldı. bir Nisan bin dokuz yüz on altıda tümgeneralliğe yükseldi. Rus kuvvetleriyle savaşarak Muş ve Bitlis'in geri alınmasını sağladı. Şam ve Halep'teki kısa süreli görevlerinden sonra bin dokuz yüz on yedide İstanbul'a geldi. Veliaht Vahdettin Efendi ile Almanya'ya giderek cephede incelemelerde bulundu. Bu seyahatten sonra hastalandı. Viyana ve Karlsbad'a giderek tedavi oldu. on beş Ağustos bin dokuz yüz on sekizde Halep'e yedinci Ordu Komutanı olarak döndü. Bu cephede İngiliz kuvvetlerine karşı başarılı savunma savaşları yaptı. Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasından bir gün sonra, otuz bir Ekim bin dokuz yüz on sekizde Yıldırım Orduları Komutanlığı'na getirildi. Bu ordunun kaldırılması üzerine on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'a gelip Harbiye Nezaretinde göreve başladı. Mondros Mütarekesi'nden sonra İtilaf Devletleri'nin Osmanlı topraklarını işgale başlamaları üzerine Mustafa Kemal, dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Amasya'da yayımladığı genelgeyle milletin istiklalini yine milletin azim ve kararının kurtaracağını ilan edip Sivas Kongresi'ni toplantıya çağırdı. yirmi üç Temmuz, yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında Erzurum, dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında da Sivas Kongresi'ni toplayarak vatanın kurtuluşu için izlenecek yolun belirlenmesini sağladı. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'da heyecanla karşılandı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması yolunda önemli bir adım atılmış oldu. Meclis ve Hükümet Başkanlığı'na Mustafa Kemal seçildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Kurtuluş Savaşı'nın başarıyla sonuçlanması için gerekli yasaları kabul edip uygulamaya başladı. Türk Kurtuluş Savaşı on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunanlıların İzmir'i işgali sırasında düşmana ilk kurşunun atılmasıyla başladı. on Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde Sevr Antlaşması'nı imzalayarak aralarında Osmanlı İmparatorluğu'nu paylaşan Birinci Dünya Savaşı'nın galip devletlerine karşı önce Kuvayi Milliye adı verilen milis kuvvetleriyle savaşıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi düzenli orduyu kurdu. Kuvayi Milliye ordu bütünleşmesini sağlayarak savaşı zaferle sonuçlandırdı.
Sakarya galibiyetinden sonra on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye Büyük Millet Meclisi kendisine Mareşal rütbesi ve Gazi unvanını verdi. Kurtuluş Savaşı, yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Antlaşması'yla sonuçlandı. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki'de hilafet ve saltanat birbirinden ayrıldı, saltanat kaldırıldı. Böylece Osmanlı ile yönetim bağları koparıldı. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet ilan edildi ve Atatürk ilk Cumhurbaşkanı seçildi. otuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü İsmet İnönü tarafından Cumhuriyet'in ilk hükümeti kuruldu. Türkiye Cumhuriyeti, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ve yurtta barış cihanda barış temelleri üzerinde yükselmeye başladı. Atatürk, Türkiye'yi çağdaş uygarlık düzeyine çıkarmak amacıyla bir dizi devrim yaptı. Bu devrimleri beş başlık altında toplayabiliriz. Birincisi, siyasal devrimler. Saltanatın kaldırılması, Cumhuriyetin ilanı, halifeliğin kaldırılması. İkincisi, toplumsal devrimler. Kadınlara ve erkeklere eşit haklar verilmesi, şapka ve kıyafet devrimi, tekke zaviye ve türbelerin kapatılması, soyadı kanunu, lakap ve unvanların kaldırılması, uluslararası saat, takvim ve uzunluk ölçülerinin kabulü. Üçüncüsü, hukuk devrimi. Mecellenin kaldırılması, Türk Medeni Kanunu ve diğer kanunların çıkarılarak laik hukuk düzenine geçilmesi. Dördüncüsü, eğitim ve kültür alanındaki devrimler. Öğretimin birleştirilmesi, yeni Türk harflerinin kabulü, Türk dil ve tarih kurumlarının kurulması, üniversite öğreniminin düzenlenmesi, güzel sanatlarda yenilikler. Beşincisi, ekonomi alanında devrimler. Aşarın kaldırılması, çiftçinin özendirilmesi, örnek çiftliklerin kurulması, sanayi teşvik kanununun çıkarılarak sanayi kuruluşlarının kurulması, birinci ve ikinci kalkınma planlarının uygulamaya konulması, yurdun yeni yollarla donatılması. Soyadı kanunu gereğince, yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi kendisine Atatürk soyadını verdi. Atatürk, sık sık yurt gezilerine çıkarak devlet çalışmalarını yerinde denetledi. İlgililere, aksayan yönlerle ilgili emirler verdi. Cumhurbaşkanı sıfatıyla Türkiye'yi ziyaret eden yabancı ülke devlet başkanlarını, başbakanlarını, bakanlarını, komutanlarını ağırladı. on beş yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi tarihinde Kurtuluş Savaşı'nı ve Cumhuriyet'in kuruluşunu anlatan Büyük Nutkunu, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz üç tarihinde de onuncu yıl nutkunu okudu. Atatürk özel yaşamında sadelik içinde yaşadı. yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte Latife Hanım'la evlendi ve birçok yurt gezisine birlikte çıktılar. Bu evlilik beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi beş tarihine dek sürdü. bin dokuz yüz otuz yedi yılında çiftliklerini hazineye, bir kısım taşınmazlarını da Ankara ve Bursa belediyelerine bağışladı. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz, saat dokuzu beş geçe, yakalandığı siroz hastalığından kurtulamayarak İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu.